Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 25'te güzel online maçlar yapacağız. Geçmeden önce Matthäus'u almıştık biliyorsunuz. Matthäus'u yükselteceğiz bu videoda. Ondan sonra online maçlara geçeceğiz. Bir de Suker vardı biliyorsunuz. Ben şimdi koç basınca Suker'e de gidebilme ihtimali var diye biliyorum. Ama ben Suker'e gitmesini istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika, ben bir deneme yapacağım. Şimdi <clears throat> mesela buna kullan dersem ha seçiyoruz değil mi? Tamam, seçiyorsak güzel. O zaman bak satacaktım Suker'i. Şu an satmayacağım arkadaşlar. Kondisyona veriyorum. Kondisyon muydu o? Ulan yanlış şeye verdik ha. Yo, doğru mu verdik? Yanlışa verdik abi. Şut takip. Bir dakika, geri al yok mu burada? Geri al. Geri al yok muydu ya? Neyse hadi bu böyle gitsin bakalım. Bu arkadaşı hızlı bir şekilde yükselteceğiz arkadaşlar. Ve ondan sonra bak bu çok güzel oldu ha. Kondisyon, koç, şut. Abi niye bunlara veriyorsun? Devamlı. Güç. Tamam, buna ver. Saçma bir yükseltme olacak gibi duruyor. 87 oldu bile. Özel. Kaç tane varmış lan? Mateus. Hız. Bas abi. Ya kardeşim. Bunun bir şeyin bir yöntemi vardı ya. Neydi o? Ona ben unuttum ya. Neyse şuna verelim bakalım. Bir gir çık mı yapıyordun? Ne yapıyordun? Bir şeyler yapıyordun da o düzeliyordu. Bilmem ne oluyordu. Abi gittik ilk şeye verdik değil mi bu? Devamlı şey çıkıyor. Pas. Yani buna mı vermem lazım? Tamam buna veriyorum abi. 87 hala. Özel eyvah, elmasla bastım yanlışlıkla. Yanlışlıkla elmasla bastım ama mecburen zaten basacaktık. Bir dakika dur. Kondisyon takip, kondisyon takip. Kondisyon mu bu ne? Top hakimiyeti, top kapma. Ha, altta yazıyormuş oğlum. Top hakimiyeti. Tamam. Güç. Güce ver abi. Tamam. Saçma bir yükseltme oluyor. Farkındayım. Kullan. Buna kullanalım abi. Hız. Hız. Hıza verelim mi? Hıza verelim. Şuta aslında şuta değil de buna verebiliriz. Oo, bunda 3 tane seçiyoruz. Doğru. Güzel. 89 oldu lan adam birden. Özel kullan baba. Mateus tabii ki de. Hıza vereceğiz. Top kapma pas. Top kapma pas. Pas top kapma. Top kapmaya verdim. Pas kondisyon. Top hakimiyetiymiş. Yani top hakimiyeti değil mi? Kondisyon değil mi? Pas 83. Tamam buna verdim hadi. 90 oldu arkadaşlar. Güzel.
Özel. <clears throat> Efsanevi basalım. Efsanevi basalım. Lan yanlış şeye mi bastık ya? Hızlanma. Buna hızlanmaya mı vereyim? Hızlanmaya verdim. Hıza verdim. Biraz şey kaldı diye. Ondan sonra buna verdim arkadaşlar. Güçe verdim. Tamam. 91 oldu. Güzel. Koçlar. Özel. Bu 200. 3 tane basıyor. O 340. 4 tane basıyor. 700'e 8 basarız. 700'e 8 basarız. 400'e 6 basarız. Bu daha karlı herhalde ya. Buna bas. Bilmiyorum, şu an hesaplayamadım. Hız bas abi. Ondan sonra buna bas abi. Pas kondisyon mu? Kon. Top hakimiyeti pas. Hadi lan pasa basalım lan. Bunlar pas atma özürlüyor arkadaşlar. 92 oldu. Abi elmasımız bitiyor ha bak. Adam yükselteceğiz diye elmasımız bitiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şundan mı basayım ya? Bundan basayım bakayım hadi. Hız hızlanma. Tamam. Tamam. Şuta verelim bir tane de. Tamam. 93. 96'da oluyordu değil mi bu? Tamam. Ulan elmasımızı bitirdik be. Vallahi elması bitirdik be. Top kapma. Top hakimiyeti. Top kapması olsun hadi. 3 olsun. Şuta versek mi ya? Bu adamla şut çekeriz biz. Bir tane şuta verelim. Ondan sonra Cuma top hakimiyeti ve pas diyor. Pas atma özürlüğü olduklarından dolayı pasa verdim. 95 oldu arkadaşlar. Ve bir tane daha kullanıyorum. İnşallah bu sefer 96 olacak. Güç. Son top kapma hakimiyeti. Top kapma. Ne top kapmaymış be. Hızlanma. Hız. 96 ol artık. Vay arkadaş be. Heh, 96 oldu. Ama fullenmedi değil mi? 96 oldu, fullenmedi arkadaşlar. Bir tane şundan basalım. Şut pas diyor. Tamam lan, şuta veriyorum hadi. Buna verdim. Güçe verdim arkadaşlar. Bu sefer basıyoruz. Ve Matius'u yükseltiyoruz arkadaşlar. Sizlerin huzurunda Matius 96 oldu. Fullledik. Fullenmeyen adam istemiyorum abi. Suker'i fulllemedim evet ama Suker'i satabilirim, bilginiz olsun her an. Satayım mı satmayayım mı? Onu yorumlara yazın. Şimdi hızlıca online maça geçelim. Bakalım neler yapacağız. Madrid diye rakip geldi bakalım. Real Madrid karşısında bizleri neler bekliyor olacak? Xabi Alonso hemen ismini de koymuş. Hadi bakalım. Xabi Alonso'yu görelim bakalım. Ne değişiklikler yapmış Real Madrid'de. Bize sökmez abi. Xabi Alonso'ymuş. Jose Mourinho'ymuş. Yok bilmem Klopp'muş bilmem neymiş. Bize sökmez DLS'de. Tamam, gerçekte sökebilir, onu bilemem de.
He misjudged the pass.
Göreceğiz. Göreceğiz. İyi olan kazansın diyelim. Hadi iddialı konuştuk. Biraz artistik yaptık ama iddialı konuşmanın bedelini inşallah ödemeyiz arkadaşlar.
Rodrigo. The referee calls playback for an offside.
Offside. Allah'tan offside. Adam ağzımıza lafı tıkıyordu. Sen mi bana mı diyordun der gibi geliyordu adam.
Long distance pass.
Allah'tan offside. Messi'ye güzel pas bu arada.
He's speeding ahead.
İçeride bir tane adamımız var. Yerden Haaland'a. Haaland gerildi, vuramadı.
Rudiger with the challenge. What will he try?
Mbappe geldi mi?
Goal for Mbappe.
Tabii ki de geldi. Topu vuran çünkü Kylian Mbappe.
Oh, thoroughly deserved lead. You just knew that was coming.
Güzel. 1-0 olsun bizim olsun sloganıyla dakika 15'te attığımız golle devam ediyoruz arkadaşlar.
He got that pass all wrong.
Rodri çok güzel araya girdi Rodri. Büyük bir hata geldi defanstan.
That's not like him at all.
Alaba.
Valverde with the ball.
Çalımı atamadık. Atsaydık şu an 2-0'a seviniyorduk.
Saliba with a tackle.
Alaba çok güzelsin oğlum. Rodri. Haaland dönemedi.
Bellingham with the ball.
Alaba neymişsin lan sen? Eski Alaba herhalde değil mi bu?
That ball wrong.
Şu anki değil. Şu anki Alaba düşük. Mbappe biraz geç kaldık çalımda.
Passing on display.
Valverde yerden Mbappe. Vinicius Junior güzel. Rodri.
Passing the ball really well.
Ya, kaydı hocam. Topa kaydı ama bize vurdu bak.
He's racing ahead with the ball.
Eyvah, Real Madrid geliyor.
Saliba with a tackle.
Ama boş geliyor. Dakika 30.
Oh, this is crisp passing.
Mbappe. At artık şu çalımı be kardeşim be. At artık, ne defansmış be.
Careless pass there.
Defans arkasına bu arada mükemmel pas. İyi sarktık.
Is this the goal?
Mbappe ne yaptın oğlum?
Mbappe. 2 goals today from this exciting player.
Oğlum ne yaptın lan? Kaleciyi işten kovacaklar şimdi. He? Xabi Alonso daha yeni geldi.
And that's lofted upfield.
Kaleciyi de gönderecekler. Xabi Alonso'yu da gönderecekler. Oğlum öyle gol atılır mı lan? Manyak mısın? Van Dijk.
Played it long.
Hakimi. Yerden Lucas Vazquez.
Misplaced pass.
Tekrardan kaptık.
Hakimi with his great run.
Hakimi. Çok güzel pas. Geçmedi. Orada bir karambol. Mbappe'de kaldı. En azından bir gol diyor.
Rodrigo.
Rodrigo. Vinicius. Bellingham. Güzel paslaşmalar. Vinicius buraya kadar diyor.
He misjudged the pass.
Saliba. Mbappe. Saliba'ydı değil mi? Yanlış söylemedik. Rodri geçiremedi.
That
Rüdiger. Rodri'de kaldı. 3 mü geliyor ilk yarı? Hocam. Faul bekliyoruz. Haaland'da kaldı. Rodri'ye pas.
he's got the goal in his sights.
İşte bu. Bu sefer attık o çalımı. Hocam penaltı bekliyoruz. Vallahi senin belanı hakem. Oğlum penaltı bekliyoruz ya.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Oğlum niye bitmiyor artı 1?
He times his run badly. It's offside.
Bu nasıl artı 1? Bak bitti diye saldım ha az önce.
The 2-0 deficit.
Adam gelse atacak ha. 2-0 ya. Penaltıyı vermedi ya lan. Telefon titredi ya. Elime tak diye ses geldi ya. Abi penaltıydı arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Penaltı mı değil mi? 2-0 öndeyiz arkadaşlar. 1 milyon 600 küsür XP'si varmış rakibimizin. Xabi Alonso hadi birader be. Ne bekledin? Ne bekledin be?
İki tane oyuncu değişti bak. İki tane oyuncu değiştirecek var ya. Bilerek yapıyor, ben size söyleyeyim. Oğlum sen bilirsin bak. Benim acayip asabımı bozdun. Sen bekle. Bak beni çok kızdırdı şu an. Elimden gelenin en iyisini oynayacağım bak şuna bu sefer. Arkanıza yaslanın. Muhteşem bir ikinci yarı bizi bekliyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu maç böyle bitmeyecek. Bir tane oyuncuyu 20 saniyede değiştiriyorsun değil mi? Sen şu emojiyi umarım anlamışsındır birader.
Went to the halfway stage. Can they see out the rest of the game?
Bak sana neler yapıyorum hakimi. Bak elimden gelenin en iyisini yapacağım diyorum ya.
Lovely passing here.
Elimden gelenin en iyisini izleyeceksiniz şu an. Kvaratskhelia, Rodri, Haaland yerden Mbappe, sıyrılma çabası Mbappe.
Well cut out. Wins the ball.
Rahat olun arkadaşlar. Rahat olun. Bu maç bizim, hem de farklı bir şekilde. Mbappe yerden.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Bellingham. En az 3-4 fark atmayı planlıyorum. Mbappe.
Mbappe looks comfortable on the ball.
Rodri.
He got that pass all wrong.
Mbappe. Ulan dokun artık şuna, Mbappe demekten var ya.
That's not like him at all.
Annen bile bu kadar Mbappe dememiştir ya. Aradan offside yoksa geldi.
And they could be in trouble here. And that's his hat-trick.
İşte bu.
He's been unstoppable today.
Dakika 63-0. Dakika 63-0 hat-trick.
A determined finish. He picked his spot.
Şöyle bir izle birader. Bak pası böyle atacaksın, tamam mı?
The goal was never in doubt.
Karşı karşıya kalınca da böyle vuracaksın bak. Ya ben senin için izlettiriyorum yani bunu. Bak yine durdurdu, gördün mü? Ya şimdi bu adamın ben anasına küfür etmeyeyim de kimin anasına küfür edeyim abi? Ben anlamıyorum. Dilim damağım boğazım kurudu ya. Bir soda içeyim. Arkadaşlar burada bir tane video çıkartmak için bazen bir saat oturuyoruz. Güzel bol gollü heyecanlı maç olmadığı için. Özürlü ya resmen. Tövbe estağfurullah var ya bak. Durduruyor. Neye durduruyor bilmiyorum.
Heads it on.
Yani dükkanda bir esnaf mı, müşteri mi geliyor? Ondan mı durduruyor? Ne yapıyor anlamıyorum da.
This is Haaland.
Beni ilgilendirmez baba. Çok güzel paslaştık bu arada.
The defence were caught out, and now he's through on goal.
Dakika 66, 4 mü geliyor? Karşı karşıya.
Lovely goal.
4-0.
That was his fourth goal.
O parmağı senin bir tarafına monte edeceğim bak, ondan gösteriyorum.
The opposition can't cope with him.
Bunu da izle birader. Bak böyle yine pas atıyorsun. Karşı karşıya bak böyle vuruyorsun. Bu sefer bu tarafa. Anladın?
The board is up, the new players coming on.
Ya sırf senin için izlettiriyorum ya. Bak yine durdurdu. Durdur baba. Durdur. Madem durdurdun, dakika gelmiş. Biz de klasik oyuncularımızı yerlerine koyalım arkadaşlar. Vinicius buraya. 1, 2, 4, 5 tane olmuş zaten. Bekliyoruz abi. Durdur. Ya hiç sıkıntı yok. İstediğin kadar durdurabilirsin. Ama anneni sevmediğin belli yani. Annesini seven adam bu kadar durdurmaz.
Wholesale changes are being made as two new players come on.
Çünkü böyle anneni iyi anmayız yani birader. Bak ben sana söyleyeyim yani.
He's read that one absolutely perfectly.
Rakip sana söylüyorum. Alisson. Sol tarafa kimse yok.
Oh, well intercepted.
Mbappe. Gvardiol. Modric'te kaldı.
It's a physical game, lots of tackles being made.
Ronaldo. Modric bu arada futbolu bıraktı arkadaşlar. DLS'de geni kaç olursa olsun almaya bakın. Çünkü seneye olmayacak. Hatta seneye bırak, bir güncellemeyle bile olmayabilir.
Ronaldo! Good save.
Uzaktan denedik.
It was heading goalwards.
Kaleci Courtois yemedi. Basit bir şut tabii Courtois için.
Their second Today, but can they rally and grab a consolation goal?
Carvajal, Modric kaptırdı. Ronaldo, Vinicius.
Militao
Hadi biriniz. Mbappe'de kaldı. Defans arkasına güzel sarktı.
he's got the ball and is in full space.
Ronaldo bizden gördüğü taktik.
And he's clear of the defense. And that is a fantastic goal.
Dakika 81.
Great goal there.
Gülüyoruz.
He'll be hoping to add more to his tally now.
Gülüyoruz abi. Maçı kazanan biz olacağız. İzlet abi, izle. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Anca böyle kendini rahatlatmaya çalışıyorsun. O 4 tane yedin ya, o acısı var ya orada. 4 tanenin acısı böyle. Oturamıyorsun yani böyle o 4 tane yedikten sonra. Harry Kane ulan güzel pasta ama sıyrılamadık ya.
Militao
İşte o oturamamanın acısını böyle izlettirerek mizlettirerek çıkartmaya çalışıyor.
misplaced pass.
Sıkıntı yok abi.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Biz sonuç olarak Dak şeye bakarız. Dak dok değil de konuşamadım.
An expert tackle.
Dakika 90'a bakarız arkadaşlar. Evet, şu an dakika 90 gördük.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
At bir tane daha at hadi. At hadi bir tane daha at. At bir tane daha at hadi.
He nudged the opposition.
Bırakın lan atsın. Ne oldu? He? Ne oldu oğlum? 4-1 saplıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca ikinci maçımıza geçelim. Beşiktaş diye bir rakip geldi.
4-3-1-2. He
Başarılar diledik kendisine. O da cevap verdi. Hayret.
What will be the outcome of today's game?
Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Az önce 4-1 kazandığımız maçın rövanşında mı diyeyim? Rövanş olmuyor da yani bir maç daha yapıyoruz yani.
Lionel Messi.
Hadi öyle söyleyeyim. Güzel orta gelirse gol de gelir. Haaland'a güzel orta vuramadık.
Oh, quality defending.
Vurdurmadılar daha doğrusu. Theo Hernandez alacağım seni, bekliyorum. Bayağıdır bekledik. Theo Hernandez'i alacağız arkadaşlar. Suker. Suker çalım denedi. Yani Suker. Bak adamı burada Sukerler yani ben bilgin olsun <laughs> yani Valverde.
Valverde tackles.
Yani öyle çalım malım bu işleri geçeceksin. Ufacık boyunla.
He's running at the opposition.
Haaland çok güzel sıyrıldı.
Is this a goal?
Beşiktaş karşısında dakika 14.
Oh, there from Haaland.
1-0 öndeyiz.
He struck at such an important time here to put his team in front.
Fazla değil, 1-0.
Fantastic goal.
Ama bu bir başlangıç yani, bilginiz olsun. Evet.
Double shooter.
Suker. Paslaşmalar klasik. Ama bir kaparsam Darwin Nunez örümcek ağlarını temizliyor.
Darwin Nunez. Will it go in? They've struck back and a level. And it's anyone's bet which way this one will go now.
Aa bak o emojiyi atmayacaktın baba. Bak o emojiyi atmayacaktın güzel kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Şimdi adam az önce ben 4-1'i yendim ya.
Great understanding between this team.
Bak ondan daha çok sinirlendim şu an. Ne var o emojide abi diyeceksiniz belki, bilmiyorum ama çok güzel pas.
Surely now, it's Haaland.
2-1.
That goal, his second of the match.
Abi o emoji labalilik, çok labalilik içeren bir emoji olduğu için sevmiyorum ya.
Double shooter.
Vallahi sevmiyorum. Rodri. Rodri kaptırdı. Haaland'a güzel pas.
Finds his teammate.
Üçüncü gol için geliyoruz. Haaland.
Will he go for glory? Well won by Balde.
Yerden pas senedi olmadı.
And Haaland scores.
Haaland. 3-1 dakika 28.
Fantastic goal to make up the player's hat-trick.
Emoji göremedik.
He's in fine form.
Baba. Hani?
Hani emoji nerede? Dostum.
Mbappe hits the pass.
Emoji ne oldu emoji? 3'ü 7, 3'ü yiyince sesin soluğun kesildi bakıyorum. Mbappe.
He steps up to steal the ball.
Messi. Hakan Çalhanoğlu bomboş ilerliyor ama karşısında Van Dijk gibi bir canavar var.
He's up to full speed now.
Farkındadır umarım.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Evet, onu görünce korktu zaten. Pasını hemen verdi. Haaland. Haaland çalım denedi.
Wins the ball.
De Bruyne kaptı tekrardan Haaland hatasını telafi ediyor. Messi. Yerden Balde.
Hernandez.
Theo Hernandez.
He showed a bit too much to the opposition there.
Theo Hernandez, Balde. Darwin Núñez'de kaldı. Değişik bir kadrosu var. Suker. Rodri. Evet, tekrardan Haaland. Güzel bir pas. Geçemedi.
That
Balde'den Nunes. Suker. Suker'den keskin bir pas denemesi. Mbappe karşı karşıya.
Mbappe looks brilliant goal.
Mbappe 3-2.
They're right back in it. Great goal there. He'll be hoping to add more to his tally now.
İlk yarı farkı 1'e indirmek isteyen Beşiktaşlı kardeşimiz istediğini elde ediyor.
The referee brings the first half to a close.
Ama bunun ikinci yarısı da var.
It's 3-2. It's been end-to-end goal-scoring action.
Bu işin ikinci yarısı var. Acaba onu hesapladım mı bakalım. İkinci yarı da belli olacak. Hadi bakalım kardeşim.
To his teammate.
İyi oynayan kazansın. Hadi ikinci yarıyı kazanana maçı veriyorum.
Oh, confident defending.
Van Dijk. Hakimi. Haaland'dan güzel pas Mbappe. Çok güzel sıyrıldı.
He's darting forward.
Arkasından 50 kişi geliyor. Kaleci çıkarttı.
They've made the breakthrough. Here's a that's sensational.
Aşırtma bir gol.
What a goal.
Dakika 52, ikinci yarının hemen başında 4-2 öne geçiyoruz.
Well, as you can see, he was a long way out there, but he connected sweetly to put the ball in the back of the net.
Farkı tekrardan 2'ye çıkardık arkadaşlar.
Mbappe.
Darwin Núñez.
This is Rodrigo.
Rodri. Ya oğlum Van Dijk var diyorum. Anlamıyor musunuz siz ya? Mbappe.
Lovely passing here.
Valverde. Haydi bakalım. Ordu gibi geliyoruz. Gvardiol.
He's moving fast with the ball.
Yeni transferimiz Gvardiol arkadaşlar. Yerden Rodri, Mbappe, Haaland, penaltı bekliyoruz.
Will we see a goal? Regains possession.
Her şey var. Kaleci Raya mı?
Goes for the throw.
Kim lan bu? Kaleci kim oğlum? De Bruyne. Başka adam bulamadın mı?
Good interception.
Çıkarken kaptırılan toplar her zaman tehlikelidir. Haaland çok güzel araya girdi.
A great move. He's clean through.
Karşı karşıya.
Surely. Oh, and it's in.
5-2 be. Dakika 65.
That was his fourth goal. The opposition can't cope with him.
İkinci yarının hesabını yapmamışsın güzel kardeşim.
And the manager's making a change here.
İkinci yarının hesabını yapmamışsın. Bak 5-2 bu daha gol çıkar bu maçta, ben söyleyeyim. Biraz da sen at.
Davor Šuker.
Biraz da sen at, çekişme olsun. Ne yapıyorsun abi sen öyle? Topu tutuyorsun bilmem ne. Benim gelmemi bekliyorsun falan filan.
Darwin Nunez.
Oğlum 5 tane yemişsin. Hala abuk subuk hareketler peşindesin ya. Nunes.
The shot's on.
Nunes. Bak hala gidiyor.
Saliba with a tackle.
Kalenin içine topla girmeyi mi düşünüyorsun? Vur lan oradan. Nereye gidiyorsun? Alexander Arnold.
Lionel Messi.
Messi. Çok güzel gördük Valverde'yi. Mbappe'den Guardiola mükemmel pas.
You have to say there's not much chance of a comeback here.
Tekrardan Mbappe düşüncesi Valverde. Haaland'dan tek top. Çok güzel sıyrıldı Mbappe. 6 mı geliyor?
Mbappe looks comfortable. Good pass the keeper. He's Scored a brace.
Ben daha bir şey söylemek istemiyorum abi.
Time for a fresh player to enter the fray.
6-2. Hep o emojiden oldu ha. Dedim ya ben.
Manager thinks the time is right.
Atma baba.
He's urged these substitutes make their mark.
Labali hareketleri hiç sevmem. Bak bak hala 6 tane gol yemiş.
Shooter dribbles the ball.
Hala bir tarafını yiyeyim ayakları yapıyor ya.
Saliba with a tackle.
Paslaşmalar, abuk subuk hareketler. Oğlum 6 tane yemişsin zaten.
They're moving the ball forward.
Belki 7 yiyeceksin ve geliyor yani 7 şu an.
And he's Can he finish it?
Karşı karşıya direkten döndü.
Off the post.
Ulan top çıkmadı. Oha. Topun kaldığı yere bak. Topun kaldığı yere bak, inanılmaz.
Good defending.
Yani milyonda bir olacak şey.
No one's going to get on the end of that cross.
Ronaldo.
He's found an opening.
Rodri.
He shoots.
Ah ulan dışarıya be. 90 artı bilmem kaç ulan var ya, direkten döndü.
Oh, that was just inches away from going in.
7'yi de yiyordun ama 6-2 skorla sonuçlanıyor arkadaşlar. Bir maç daha yapacağız. Transferde bakıyoruz. Kimse yok. Hemen diğer maça geçelim. Tottenham diye bir rakibimiz geldi.
It's a good old 4-4-2 formation today.
Bakalım Tottenham karşısında neler yapacağız arkadaşlar.
A balanced lineup bolstered by a strong partnership up front.
6-2'den sonra umarım bol gollü heyecanlı çekişmeli bir maç daha olur.
Tries the long pass.
Zaten izliyorsanız şu an öyle bir şey olmuştur yani.
Pass.
Bazen kazandığım ama bol gollü heyecanlı olmayan maçları yayınlamıyorum arkadaşlar.
This challenge then. The defence were caught out, and now he's through on goal.
1-0, 2-1 gibi biten maçları yayınlamıyorum.
It's Cristiano Ronaldo.
Boş kaleye gol attırmayın bana ya.
Good work there to get on the score sheet.
Ya bana boş kaleye gol attırmayın abi.
The manager will hope that form continues.
Silahsız bir adamı ateş etmek gibi bir şey yani bu. Sevmiyorum.
That's lofted upfield.
Kalenize geçin, adam gibi topunuzu oynayın. Rüdiger.
Pass could have been better.
Mbappe. Ronaldo yine aldı topu.
He loves to run with the ball.
Artistik hareketler Ronaldo'dan, yerde kaldı.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Yamal. Yamal'ı yani Yamal şu an 80 gen falan herhalde.
This is Haaland.
82 mi? Yok lan ne 82? 80 gen. Ama DLS 26'da en az 82 veya 83 olmasını bekliyorum bir anda.
Failed to connect with that time.
Yamal'ın, bilginiz olsun.
What a chance!
Mbappe direkte patladı.
Oh, how unlucky.
Gvardiol. Kovalıyoruz. Oraya atacağını tahmin ettim ama kapamadık. Yine Yamal.
He's running at the opposition.
Yamal.
A golden chance.
Sokuldu. Açtı ortayı Saliba. De Bruyne uzaklaştırdık. Rahat nefes aldık. Şimdi Mbappe.
Mbappe looks comfortable with the ball.
Dakika 24. Bomboş gidiyoruz. Kaleci yine çıkarıyor gibi yaptı.
He's got the goal in his sights.
Mbappe. Karşı karşıya 2-0.
Oh, it's in. That was a brilliant individual goal. He took the ball through the entire team.
Oğlum bugün de herkes sinirleniyor ha. Sinirlenecekseniz oynamayın oğlum.
Mbappe.
Haydi bakalım. Vallahi yoruldum ha. Sizlere kolay kolay 3 tane maç uzun videolar paylaşmıyordum arkadaşlar.
Lamine Yamal. And he hits it. Good save.
Sırf son zamanlarda uzun videolar istediğiniz için ve 2 tane maçtan sonra videoyu sonlandırdığım için 3 tane maç paylaşmayı düşündüm bugün.
It was heading goalwards. At the striker's feet. An expert tackle.
Her zaman böyle gelsin diyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayalım.
Good defending.
Çünkü bunlar önemli arkadaşlar. Siz ne kadar destek verirseniz biz o kadar daha hevesleniriz.
This is Haaland.
Sizler izliyorsunuz. Böyle beğeniyorsunuz, izliyorsunuz, destek veriyorsunuz diye biz de daha hevesli çekeriz.
Alisson Felix.
Daha çok çekeriz yani. Anlatabiliyor muyum?
Oh, wayward pass. Normally so accurate with his distribution.
Eyvah eyvah. Bir salaklık yaptık ve bedelini ödedik.
He's broken through. He's in here and going for goal.
Bedel ödenmiştir abi.
Goal for Mbappe.
Yazın. Ekrana yazın. Bedel ödenmiştir.
The shape of the game.
Emoji.
Let's see what happens now.
Lamine Yamal. Yerden Haaland.
Uses his strength to win the header.
Saliba'dan kafayla Mbappe. Ronaldo. Pas atacağız. Adam yok. Pas atacağız. Ronaldo kendi gitti.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Ulan sol tarafa atsaydım. Bak şu an 3. golü atıyorduk.
What a game.
45+1. Son düdük geldi. 2-1. Bizim üstünlüğümüz de sonuçlandı arkadaşlar. Bakalım ikinci yarı bizleri neler bekliyor. 3 milyona yakın XP'si var. Ya bu da durduruyor baba ya. Ya bugün emoji atanlar, durduranlar abi. Bunların bir günü mü var ya? Bazen bütün mallar geliyor. Bazen durduranlar geliyor. Anlamıyorum yani, abuk subuk şeyler oluyor. Ya bunları, bütün malları böyle sırayla bir güne mi topluyorlar acaba?
Good distribution. A great move. He's clean through.
Bak.
Shot well struck. What a goal.
2-2.
What a difference the sub has made. He's scored.
Bu salak salak da emoji atıyorlar ya böyle. Hani sinirlendim de öyle attım falan bir ayakları falan böyle. Tamam attın ha.
He slipped for the ball, but missed.
Sinirlendin de attın tamam. Ronaldo. Kaleci çıktı. Ya baba bak boş kaleye gol attırmayın diyorum.
Mbappe.
Salak salak kaleci çıkartıyorsun hala bak.
That's his second goal.
Silahsız adam ateş ettiriyorsun bana ya. Arkasından sırtından vurduruyorsun bir de. Vinicius Junior.
Using his pace.
Abi dakika 55. 2 tane gol çıktı bile.
Bellingham with the ball.
İkinci yarıda derken dakika 55 56 3-3.
That's a crack. Brilliant goal. They're right back in it. And they're back in the game thanks to his efforts.
İlk yarıda attığımız 3 golü 10 dakikada attık arkadaşlar.
They'll push for the lead now. And he won't be getting his hat-trick today as the manager's taking him off the pitch.
11 dakikada. 3-3 bu arada yalnız. Bilgimiz olsun. Yani bilgimiz olsun derken 2-1 öndeyken 3-3 beraberliği yakaladı rakip.
That so well. They've made the breakthrough.
Messi karşı karşıya direkten döndü.
Here's a fantastic chance to score. Is this a goal?
Hüh, ulan var ya.
He hit the post so close.
Umarım bu direklere pişman olmayız. Umarım. Çünkü adam arkadaşlar 2-1'den sonra o 48-49'da attı ya.
Great understanding between this team.
Bayağı ümitlendiği
Salah with the cross. Will he go for glory? Top class finish there. That goal, his second of the match.
atamayan atarlar. 4-3. Bayağı ümitlendi 4-3 abi.
Time for a fresh pair of legs here then.
2-1'den 4-3 öne geçti. Allah klasik değişiklikleri yapalım arkadaşlar. 4-5. Tamam, 5 tane yapmışız zaten. Bu sefer de ben basmıyorum. Kolum yoruldu. Birazcık dinlenmem lazım. Bekle. Bekle oğlum. Geçen ben bekledim.
Tactical change here then.
Bu sefer sen bekleyeceksin.
Some big decisions are being made.
Evet. 3 tane taze kan.
These subs are warmed up and raring to go.
Şu an 4-3 gerideyiz arkadaşlar.
Gvardiol.
6-2'lik maçtan sonra intikam mı geliyor bilmiyorum. Yani az önceki adamın ahı mı tuttu?
This is Kane. Great run. He got that all wrong.
Bilmiyorum ama inşallah öyle bir şey olmamıştır. 5-3 6-3 olabilir ha. Ben size söyleyeyim. 2 gol vardı. Adamın 2 gol atsa 6-3 yani.
Long throw there.
Atar mı atar. Dakika da var daha.
Careless pass.
Umarım öyle bir şey olmamıştır yani. Umarım. Umuyorum. Rüdiger.
Haaland koşturdu.
Pass.
Kimdi lan bunun kalecisi? Courtois. Ya şu mal mal emoji atacağına oyununu oyna ya.
Goal left. Can they seal the result?
Gerizekalı. Gvardiol. Harry Kane. Yerden mükemmel.
This is Haaland.
Haaland.
And they could be in trouble here.
Çok güzel sıyrıldın oğlum.
All that's left. Can you believe what you're seeing here?
İşte bu. Yapacağınız bu.
Emotional scenes.
4-4.
A goal from the substitute.
Dakika 83.
Bringing him on was surely the right decision.
Bir an dedim acaba 6-3 falan 5-3 geliyorum falan dedim de.
Great determination.
Yok. Valverde. Hocam.
It's down to the wire.
Harry Kane hocam.
It's the last few minutes for them to break the deadlock.
Adam biçti bizi, birine bir sarı kart vermeyi düşünüyor musun?
A late, late goal. What a time to score.
5-4 öndeyiz abi.
Such an important goal here. It may well decide the match.
Bence durdurup birine sarı kart bir şeyler vermesi lazım faul mal. Bak görüyor musun? Ben kaysaydım kırmızı yediydim abi ilk dakikadan.
He's darting forward.
Eyvah, hayır hayır. Daha yeni attık.
Bellingham with a shot.
Alisson. Helal olsun. Alisson helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Abi son saniyeler.
The taker will stand over this corner.
Yemeyelim lütfen bak. Hakimi topun gerisinde. <clears throat> Kısa mı kullanacaksın? Ne yapıyorsun?
He's finding the player in the box.
Valverde. Bir kafa.
The shot well blocked there.
Alexander Arnold uzaklaştır abi. Salah sekti ayağından. Dembele. Hakimi hayır sakın.
Is this the moment?
Sakın.
They left it late, but they've equalised.
5-5.
A deserved hat-trick.
O senin pis elini sıkar mıyım lan ben?
He's on another level.
He? Senin o pis elini sıkar mıyım ben? Gerizekalı.
That was excellent.
Abi 5-5 bitti maç ya. Ama gerçekten güzel bir karşılaşmaydı yani.
Well, for me, that's the correct decision. He's put in 100% and gets the player of the match award.
Ben size söyleyeyim. Yani seyir zevki yüksek, bol gollü heyecanlı bir mücadele oldu. Bugün sizlerin istediği gibi uzun ve 3 tane online maç paylaştım ve üçü de birbirinden güzeldi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim 6-2, 5-5. İlk maçta 4-1 mi neydi? Valla baya bir 23-25 tane 30 tane yakın bir gol atılan bir 3 tane online maç oldu. Matthäus'u da yükselttik bu arada, aradan çıkarmış olduk. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Bu tarz uzun videolar ve böyle online maçlar için like patlaması arkadaşlar. Bir güzel bir like bekliyorum. Abone olmayanlar da bir abone olsun. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.